Ah başım. La bu fener niye çalışmıyor? Ulan fener kırılmış, o yüzden çalışmıyor.
Of ya, vallahi bıktım şu çileden. Hep benim başıma bir şey geliyor ya.
Gece susadım bir anda, yataktan kalktım bir anda, koridorda yürüyorum, arkama bakmıyorum, orada biliyorum, sadece umursama gidecek oradan, bırak artık peşimi lan! Peki burası lan deme.
Siz kimsiniz lan?
Ee, biz kimiz? Biz Türkiye'nin en kötü dönercileriyiz.
Peki şimdi gidin buradan.
Neyse abi çabuk kapıyı aç, çabuk çabuk hadi. Lan Teki bir şey bul, kapı açılmıyor. Bu arada arkadaşlar, Teki niye böyle oldu dersiniz. Teki artık yorulunca böyle oluyor. La sen de sus da artık devam ettir videoyu be. Lan Teki bize ne oluyor lan?